Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden kandil ve ben de bizim o yörenin meşhur olan miyane helvasını detaylı olarak baştan sona anlattım videoda. Öncelikle hayırlı kandiller diliyorum. Allah dualarımızı kabul etsin. Tüm İslam aleminin kandili mübarek olsun. Bir bardak süt. Küçük bir tavaya bir bardak süt alıyorum. Su bardağı iki yüz miligramlık ve tereyağı. Şöyle bir yemek kaşığına yakın tereyağı ekliyorum. Tereyağı beyazmış aldığımızda yapacak bir şey yok. Margarin gibi görünebilir ama tereyağı. Bu arada margarin de katabilirsiniz tereyağınız yoksa. Şimdi tereyağı eriyene kadar sütümüzü ısıtıyoruz. Evet, erimeye başladı bakın. Küçük bir parçası kaldı. Altını kapattım. Şimdi geçelim masamıza. iki bardak un. Yanımıza üç bardak un alalım. Aynı bardakla bu ölçü aynı alıyor. Onu denedim daha önce ben. Şimdi sütümüzü yavaş yavaş unumuza ekliyoruz. Bakın iki ölçü un koydum kabıma. Sütü yavaş yavaş ekliyoruz. Çünkü bizim unumuz hamur olmayacak. Bulgur bulgur olması için sütü yavaş yavaş ilave ediyoruz. Yanımızda da üçüncü bardak unumuz var. Evet, o üç bardak unu da kullanacağız. Sütü iyice unumuza yedirdikten sonra ne yapıyoruz? Ovalıyoruz. Ve diğer kalan unumuzu da ekledik. Gerekirse malzemesine göre değişebilir. Un alın yanınıza. üç bardak unu, bir bardak sütü şu an karıştırıyorum. Bakın tekrar un ekledim. Evet, ovalıyoruz. Ovalayabildiğiniz kadar ovalayın. Bulgur gibi olacak görüntüsü. Memleketim Karabük'e selamlar, saygılar ve tarifini merak edenler için detaylı anlattım. İnşallah denersiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir de bu helvayı başka hangi illerde yapıyorlar yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Miyane helvası, kara helva, basma helva deniyor bizim o tarafta. Sizlerde başka ismi var mı acaba? Yorumlara yazın, bekliyorum. Teşekkürler şimdiden.
Unumuzu ovalayabildiğimiz kadar hamurumuzu ovduk. Şimdi bunu kalburdan geçirmemiz lazım. Normal orijinalinde kalburdan geçiyor. Kalburumuz olmadığı için böyle bir süzgeçten, çilingir de deniyor. Geçirmeye çalıştım, bakın geçiyor ama çok zor oluyor. Bunun zaten hamurunu önemli olan bulgur bulgur yapmak. En zor yeri bu. Malzemesi de yok denilecek kadar az. Ben de bunu böyle büyük bir leğenin içine alıp mikserle yaptım. Evet, mikserle güzel böyle görüyorsunuz bulgur bulgur olacak. Bütün tüm püf noktalarıyla anlattım size. Eğer iri iri kalırsa da kavururken gözünüze çarpan hiç paniklemeyin. Onun da o kavururken anlatacağım nasıl incelteceğinizi. Şimdi mikserle geçtikten sonra da şöyle güzel iri kalan parçaları elimizle ovuyoruz. Önemli olan bunun, bu miyane helvasının hamurunu hazırlamak. Bulgur bulgur irmik şeklinde hazırlıyoruz. Şimdi gelelim kavurmaya. Tavamı aldım. Tavama göre miyanemi ekliyorum. dört ölçek miyane ekledim. Şimdi bunu orta ateşte sürekli karıştıracağız. Karıştıra karıştıra kısık ateşte, çok altı açık olmasın. Öyle kavuracağız. Ne kadar uzun kavurursak o kadar güzel olur. Yanık kokusu gibi kokular olmaz helvamızda. Kavururken acele etmeyin. Yavaş yavaş. Önemli olan bunu miyanesini hazırlamak. Hamurunu güzel hazırladık. Sıra geldi güzelce kavurmaya. Evet, sakin sakin yavaş yavaş kısık ateşte kavuruyoruz. Helvasını da yerken mis gibi miyane koksun, yanık kokmasın. O yüzden güzel kavuruyoruz. Kavrulmaya başladı bakın, rengi değişti. Altı kısıkta ve kavurabildiğimiz kadar kavuralım.
Evet, güzel kavuruyoruz hala. Kavurması biraz uzun sürüyor bunun ama güzel oluyor. Ne kadar uzun kavurursak orta ateşte o kadar güzel olur. Hatta sonlara doğru kızarmaya başlayınca iyice kısın altını. Ve kavurduğum miyanemi güzel tepsiye boşaltıyorum soğuması için. Rengini görüyorsunuz. Rengi tam istediğim gibi oldu. Şimdi gelelim miyane hamurunu tam inceltemeyen ve iri kaldı diyenler için. Diğer kalan hamurumu da miyanemi de tavama ekledim, kavuruyorum. Eğer biraz kavurduktan sonra rengi değişmeye başladığı zaman robotunuza atabilirsiniz. Robotta bir iki tur çevirin, tavanıza geri alın. Ama biraz böyle rengi değiştikten sonra robot işlemine geçin. Robotta geçirdiğinizi tekrar tavanıza alıp kavurmaya devam edin. Aynı sonucu alacaksınız. Evet, ikinci tavamı da güzel kavurduktan sonra gelelim helva yapımına. Hepsini birden helva yapmanıza gerek yok. Kavanozlayıp aylarca bekletebilirsiniz. Böyle soğuduktan sonra kavanoza yerleştirip saklayabilirsiniz. Şöyle hemen tavama iki su bardağı su aldım. iki yüz miligramlık bardağım. Aynı bardak ölçüsüyle de iki bardak şeker. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Bir iki damla limon suyu ve güzel sekiz on dakika arası kaynatıyoruz. Şerbetimizin koyu olması lazım. Bu helvanın güzel olması şerbetine bağlı. Şerbeti güzel kaynattıktan sonra helva yapımına geçebiliriz. Şerbetimiz bakın koyuldu. Altını kapattım. Şöyle bir iki tur karıştırdım. Tam böyle fokur fokur kaynarken miyanemizi eklemiyoruz. Evet. İki ölçek, aynı ölçekle miyaneyi ekledik. Şimdi karıştıracağız. Güzel karışsın. Şerbetle miyane birbirine temas etsin. Kuru yeri kalmayana kadar karıştıralım.
Güzel karıştırdıktan sonra da kapağını örtelim. En az beş dakika demlensin. Şimdi kapağını örtüp biraz bekletelim. Soğumadan servisini yapalım. Bakın dumanları çıkıyor hala. Şimdi bu durdukça katılaşacak. O yüzden şeklini alması için şöyle eze eze tabağa yerleştirelim. Soğuduktan sonra koyarsanız kabınıza biraz bastırmanız lazım. Basma helvada diyorlar buna. O yüzden biraz ılıkken dökünce kendi güzel şekil alıyor. Ve dilimliyoruz. İster cevizli, ister fındıklı, dilerseniz Antep fıstıklı. Süslemesi size kalmış. Görseldeki gibi soğuyunca şekil alacak. Ama sıcakken, yani böyle ılıkken bıçakla dilim yerlerini iz yapın ki soğuyunca dilimlemesi kolay olsun, servisi kolay olsun. Ve helvamız hazır. Artan miyane hamurumu da şöyle bakın kavanozladım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız her yüklediğim videodan haberdar olursunuz. Tekrar teşekkürler.